Sayın Belediye Başkanım, muhterem misafirler, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Okulumuz öğretmen ve öğrencilerin hazırlamış olduğu yıl sonu gecesine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize en derin saygı ve sevgilerle sunuyorum. Muhterem misafirler, gecemizin hazırlanmasında bize gerekli olduğu veren başta İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Okul denildiği zaman, öğrenci denildiği zaman hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, sürekli yanımızda olan, öğrenciyi ve bizi destekleyen Sayın Belediye Başkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca Dere denildiği zaman, öğrenci denildiği zaman her an yanımızda olan Dere Öğrencilere Yardım Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Hocam, Muhterem Hocam, Sayın Sabri Sevinç Hocama teşekkürler ediyorum. Muhterem misafirler, Dere dediği zaman hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, bizi bu mutlu gecemizde yalnız bırakmayan, aramızda bulunan sizin evladınız Fazlı'ya ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. 2010-2011 eğitim öğretim yılını yarın kısmet olursa bitireceğiz. Eğitim öğretim yılını Allah'a şükürler olsun hiçbir olumsuzluk yaşanmadan bitirmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle öğrencileri için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan genç, dinamik, çalışkan öğretmen arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Muhterem misafirler, muhterem dereliler, bir konunun altını çizip konuşmama son vereceğim. Allah izin verirse önümüzdeki yılda Dere İlköğretim Okulu bu yıl olduğu gibi eğitim öğretime devam edecek. Kapanması vesaire herhangi bir söz konusu değil. Ama benim gönlümden geçen Dere'nin, Sorkun'un ve Harmanpınar'ın yapması gereken hepsinin birleşip merkez bir okulda eğitim Öğretimini devam ettirmesi. Biz bu yıl birleştirilmiş sınıf eğitimine geçtik. Önümüzdeki yıl Sorkun geçecek. Zaten Harmanpınar kapandı. Eğer birlik beraberlik sağlanmazsa tek tek Harmanpınar'ın başına gelen hadise önce derenin sonra Sorkun'un başına gelecek. Ama sizler, yöneticiler, öğrenci velileri birlik beraberlik içinde olur da bir dirsek temasına geçerseniz ama derede, ama Sorkun'da, ama Harmanpınar'da, ama üçünün anlaşabileceği bir yerde birleşilirse çok güzel bir eğitim öğretim olur. Herkes de normal eğitim öğretimine devam eder. Muhterem misafirler, aramıza yeni katılan Bozkır'ın evladı, kendi kardeşimiz Bozkır denildiği zaman, Çağlayan denildiği zaman, Dere denildiği zaman ben buradayım diyen Niyazi Coşkun sanatçı arkadaşımız burada. Kendisine hoş geldin diyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum.